Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Toca Boca'da havuzda yirmi dört saat kalma videosu çekeceğiz. Kameraman e, Lina olacak. Çünkü onun e, havuza girmemesi lazım. Hasta arkadaşlar. O yüzden de e, Lena havuza girmeyecek. Biz sadece Darwin'le beraber gireceğiz. E, şimdi arkadaşlar videoya geçelim. Arkadaşlar biz oyuna işte biz havuza girelim, sonra videoyu devam ettirelim. Yani malzemeleri falan getirelim, challenge'ları, malzemeleri falan getirip videoyu devam ettireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kamerayı koyduk. Bir kötü şeylerimiz var. Önce bir havuzdan çıkayım, tanıtayım. Arkadaşlar şunlar iyi şeyler, yani kazananlar yarış turlarımız olacak, challenge'larımız olacak. Onlar kazananlara. Bunlardan bir şeyler vereceğiz. Şu pastırmayı yanlışlıkla koymuşuz. Aslında pastırmayı şey havuzdaki hayvana vereceğiz. Ona göre iyi şey. Burada da arkadaşlar kötü şeylerimiz var. En kötüsü bence yumurtayla köpek maması. Neyse arkadaşlar şimdi biz havuza geçelim ve Lina da challenge'larımızı söyleyerek e, kazananı ve kaybedeni bulalım. Ben geçtim. Geçemedim. Geçtim. Şimdi arkadaşlar buranın başı komutanı ben oldum. Kamerayı da buraya bıraktık. Şöyle. Ben ne dersem onu yapacaksınız. Şimdi ben şöyle geçelim biz. İlk olarak şunları çekelim. Bunlarla da yarışmalar olacak. İlk olarak ne yapacağız? Biraz e, e, yarışmamızdan ilk en kolayından başlayacağız. Yüzme yarışması. E, tamam. Hadi bakalım. üç, iki, bir. Hadi of ya. üç, iki, bir başlayınsanıza. Allah, ben kazandım. Ben, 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 ben. Ya bu turun cezası arkadaşlar içecekti. Ee, sen şimdi de Darwin'inki en kötüsü. Bu e, değişik bir karışım yaptım ben size. Bence çok güzel. <laughs> Yalan olmasın şimdi. İğrenç. Bu kusacağım ben.
Ugh. Ya şimdi videodayız, kusma sakın. Tamam, kusmayacağım. Kusmak üzereyim. Ben de keyifle içeceğimi içeyim. Aa. Ama ben yüzmede kötüyüm. Bana niye bunu verdiniz ya? Şimdi arkadaşlar Darwin bir rahatlasın, videoyu devam ettirelim bence. Aynen arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar daha e, iki saniyenizi alıp Darwin'de tuvalette işini halledene kadar videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. İkinci tura geçtik arkadaşlar. Bu da basitten biraz zor. İşte zor gibi bir tane tur. Tam olarak e, dört turumuz var ve o dört turda kazanan kaybeden seçilecek. Şimdi ilk olarak ne yapıyoruz biliyor musunuz? Nefes tutma yarışması. En güzel olan yarışma. Ben bunda çok iyiyim ya. Uf, en kötü olduğum yer ya. Neyse. üç, iki, bir. Uf, tutamıyoruz. Bir dakika arkadaşlar, oyun dondu. Oley, ben kazandım. Yes, yes, yes. Ben kazandım be. Şimdi bunun cezası güzel gibi ya. Yok kötü ya, kötü. Bebek maması. Ya cidden mi ya? En kötüsü. Ben bir tanesi. Şimdi al bakalım. Kusacağım. İğrenç. İğrenç ya. Bunun ödülü ise bir adet pişmiş pastırma. Piştiğine emin misin? Evet, eminim. Of, çok harika ya. Neyse hadi. Videoyu devam edelim arkadaşlar. <laughs> En kötülerine ve en güzellerine geldik. Şimdi ikinci turumuz ise... Şimdi biliyorsunuz bizim iki tane değişik hayvanlarımız var. Onların adlarını tam bilmiyoruz. Bunlardan en büyüğünü ilk kapan kazanıyor. Bu arada cezaları da hatta elimize alalım. Ödül ve cezayı. Şu şekilde. Çok güzel. Hadi bakalım. Ya en kötüsü geldi. En büyüğünü kapmam lazım. En büyüğünü. üç, iki, bir. Ben kaptım, ben kaptım, ben kaptım. Bana ne, ben kaptım, ben kaptım. Evet. Ya ben başlayamadım ki. Hayır, bana ne, ben kaptım. Uf ya.
Hadi bismillah, bismillah, bismillah. Ben waffle'ımı keyifle yiyeyim. Oh leziz. Hayır ya, iğrenç ya. Uf. En zor turumuza hazır mısınız? Savaş. Bunları şöyle koyalım. Savaş derken gene kapmayla alakalı. Siz de şöyle geçin tatlışlar. Evet. Karpuzu kapan kazanır. Tamam. Challenge'lardan sonra arkadaşlar böyle el işte eleme turları falan olacak. Bir kişi elenirse yirmi dört saat tamamlanmadan e, havuzdan son çıkan kazanırımız tamamlanıyor. Şimdi bir, iki, üç. Tuttum, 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 tuttum. Hayır ya, yumurta mı? En kötüsü ya. Hadi yiyelim bakalım. Bu nasıl yumurtaya üzerine bir şeyler çizilmiş olabilir? İğrenç, bir de çiğ çiğ pişmiş olsa ne güzel olurdu. Ben de Hello Kitty'mi zevkle yiyeyim. Oh. Hmm. Çok sinirliyim. Bir de midem bulanıyor. Neyse. Şimdi eleme turlarımıza geçeceğiz. Ondan önce şu kutularımızı bir götürelim. Evet arkadaşlar, şimdi eleme turlarına geçtik. Arkadaşlar en zoru, neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olup bildirimleri aç, bildirimleri tümü yapmayı, bir de videoma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi devam edelim. Eleme turu olarak e, öncelikle bir size havuzunuzu kirleteceğiz arkadaşlar. Havuzunuzu kirleteceğiz hanımefendi. Ya hayır Lina ya. Ben onu temizle... Ben temizlemiyorum ki. Neyse hadi. Video için değer bence. Ben şimdi malzemeleri alıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere havuzu iyice kirlettik. Görüyorsunuz çürümüş et. Sonra bunun adını unuttum. Karides falan da. Ölü balık. Oh! Bir de çöpten gelen bazı şeyler. Şunları da çekelim de bunlar da kirlenmez. Ay şu köşeye geç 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 geç. Gittikçe arkadaşlar eğer ne yapıyoruz biliyor musunuz? Size challenge'lar vereceğim. Bunları elinize alacaksınız. Böyle dedik, dediğim zaman. En iyi, böyle en çok en iğrenç olanı alan böyle kazanıyor. Gerisi de zaten midesi bulanıp kalkar gider sanırım.
İlk olarak şu yeşil şeyleri toplayacaksınız. Allah ben çok... Ben çıkacağım ya. Yok ya. Ben çıkacağım ya. İğrenç. İki saniyede çıktı. Arkadaşlar bu arada bu turun ödülü vardı. Onu söylemedim. Gelin odama gidelim. Hatta siz bekleyin, ödül göstereyim. Arkadaşlar ödül bir adet kredi kartıyla ee, bir de şunlardı. Keşke elenmeseydim. Bunlar vardı. Hayır ya. Uf ya. Uf ya. Niye ilk başta söylemiyorsun kızım ya? Kanka yalnız bana da söyleseydim ben de girerdim havuza ya. Ne yapalım kanka? Neyse ben şunları geriye koyayım. Sonra kapanışı yapalım arkadaşlar. Hadi gel bakalım gidelim. Kamerayı da alalım. Çekil kız. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı. Bir de arkadaşlar abone olduktan sonra çanı tüm olarak ayarlarsanız tüm attığımız videolardan haberdar olabilirsiniz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Sırf sizin için arkadaşlar şu havuzun kirliliğine bakın. Kızlar bu arada siz toplayacaksınız. Ben bir şey yapmadım. Hayır kanka sen toplayacaksın. Neyse. Ee, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.